Herkese merhaba. Bugün sizlerle kanlıca mantarı toplayacağız. Sinop Gerze ilçesinde yüksek kesimlerdeyiz. Yapmanız gereken en önemli şey, buraya geldiğiniz zaman sırt çantanıza su, yiyecek ve kesici bir alet bulundursanız mantarı keserken ya da herhangi bir ayıyla ya da domuzla karşılaşırken kendinizi korumak için. Hadi bakalım başlayalım. Size gördüğüm mantarları anlatmaya çalışacağım. Nasıl koparılır, hangi mantar alınır, hangisi alınmaz ve daha fazlası. Buyurun. Bakın bazı mantarlar yaklaşın böyle. Üstleri yeşil olur çam mantarları. Bak hiç gözükmüyor, bak gözükmüyor bak. Bak yaklaş yaklaş yaklaş. Bak alttan dibine gir. Bak gördün mü? Çam mantarı bak devamı var. Burada daha birkaç tane daha var. Bak bir sürü var burada. Burada bir sürü var. Baksana. Üstünü temizle. Burada bir sürü mantar var. Herkes nasibini yer. Demin insanlar buradan geçti. Görmediler. Ve bu zeminde üstleri yeşil yeşil bir sürü mantar görüyorum. Şimdi mesela çam ağacının diplerinde böyle bunların aralarına bakarsanız bu aralarda altlara böyle gizlenmiş görüyorsunuz. Gizlenmiş kanlıca mantarları görürsünüz. Yalnız bir örnek göstereceğim sizlere. Bunun altı biraz rengi değişmiş. Yani biraz su çekmiş bu mantarlar. Mesela bunun altları dolu. Aralarına girerseniz görürsünüz. Bayağı da minik. Tamam. Böyle zemine baktığınızda hiçbir şey göremezsiniz ama içerisini açtığınızda mantarı buradan bulabilirsiniz. Keza bakın gizlenmişler buraya. Burada resmen bir sürü mantar mevcut. Altlar dolu. Kanlıca mantarı toplarken bir diğer dikkat etmeniz gereken bir şey. Yaklaş lütfen. Bu mantarlar diğer, bunlar kanlıca, diğer cins farklı tür mantarlar yan yana birbirlerine temas ettiği zaman bunları toplamamakta fayda var. Çünkü onun zehri yağmur suyla beraber buna karışabilir. Bu da sizin için risk uyandırır. Gerek yok. Mesela buraya geldiğimizde böyle çimenlerden doğru gel. Bak bunların aralarına gir. Gir böyle aralara. Bastığımız yerlere dikkat edelim. Çünkü altında hazine yatıyor.
Dibine girip kökünden doğru alıyoruz. Üstündekileri az temizlememiz yeterli. Bak, mantara basın. Tamam. Sen buraya mı saklandın? Bakın. Uzun çimenlerin altında. Dikkatli bakın. Üstüne basmayın. O kadar çok çeşit mantar var ki sizlere bir tane örnek göstereceğim. Bazı insanlar kanlıca mantarı zannediyor bunu. Bir örnek göstereceğim sizlere. Ya bu mantarlar kanlıca değil. Yan yana getirelim. Hafif renkleri belli oluyor. Şu elimde gördüğünüz kanlıca mantarın biraz daha koyu kırmızı ve turuncuya kaçık rengi olabiliyor. Biraz açık rengi. Bunları toplamıyoruz. Keza bu renkte sarı mantar var. Yan yana getiriyorum. Bunları toplamıyoruz. Bunlar zehirli mantarlar. Yenmez. Evet arkadaşlar, sırtımız ve kollarımızı doldurduk. Şimdi eve gidiş vakti ve nasıl pişireceğimizi düşüneceğiz. Kimi ızgarada, kimi tereyağında, kimi soğanla kavrulmuş. Siz hangisini seviyorsanız lütfen yorumla belirtin.